İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abdullah babacığım, hoş geldiniz.
Sağ ol kızım, hoş buldum.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Darısı başınıza.
Cemre nerede?
Hayat abla yukarı çıkardı.
Nasıl Kıvılcım Hanımlar, iyi mi?
Vallahi nasıl olsunlar? Eve çıktıkları için daha iyiler ama yorgunlar tabii.
Çok normal. Çok zor bir şey yaşadık.
Çok.
Bir isteğiniz var mıydı efendim?
Yemekler hazır mı?
Hazır. İstediğiniz zaman geçebilirsiniz.
Bir sen Fatih geldi mi?
Hı hı, odanızda efendim.
Tamam. Ben bir Fatih'e bakayım, ineriz.
Tamam canım.
Tamam kızım. Nilay'dan haber var mı?
Zülkar gidip geliyor. Fatih de destek oluyor. İyi o. Merak etme, keyfi yerinde.
Ayrı evde yaşarken nasıl iyi olacak canım? Gözümüzün önünde olması daha iyiydi.
Ne yapsın kız? Burada mı yaşasın Abdullah? Kocası yok. Bir daha geleceği de meçhul. Yani bırak da orada annesiyle otursun.
Zaman her şeyin ilacıdır. Bir Ömer'i arayayım.
Ara bakalım.
Hem geçmiş olsun diyeyim. Hem de yarın Mustafa'ya gelirim ben de onu bir sorayım.
Al hayatım. Oo, Doğa Hanım. Eve kocamızdan sonra gelir olmuşuz.
Ay gezdim geldim sanki, dediğin lafa bak ya. Allah Allah.
Çalıştın öldün sanki Doğa. Ya hayır, duyan da iş kadınısın zannedecek.
Ya anneme gittim Fatih. Malum bugün hastaneden çıktılar ya.
Hı.
Sen de gelebilirdin.
Ya ben koca şirketi tek başıma yönetiyorum. Farkında mısın? Zamanım mı var? Bir ara uğrarım.
İyi, tamam Fatih.
Amcam nasıl?
Amcan iyi. İyi de annem hiç iyi değil. Yani bir tuhaftı. Tamam anlıyorum, çok zor günler yaşadı ama Kemal'in üstüne fazla titriyor. Ya görmemize bile izin vermedi ya. Öptürmedi bile.
Of Doğa, sen de anneni yeni tanıyormuş gibi. Ya Kıvılcım Hanım her zaman böyle cins biriydi zaten.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Yine niye bana sarıyorsun?
Ben ne zaman sardım sana?
Her zaman Fatih. Ya son günlerde sana bir şeyler oldu. Sen bir fazla havalandın sanki.
Ya kapıdan girdim, kendin anneni şikayet ediyorsun. Ben bir şey söyleyince mi suç oluyor?
Ya anneme cins diyorsun ya. Alkış mı tutayım sana?
Oh, tamam Doğa, tamam. Ne söylediysem geri alıyorum. Özür dilerim, oldu mu? Ya zaten şirkette işim başımdan aşkın. Bir de böyle çok büyük dertlerim varmış gibi öne çıkmaya çalışma.
Benim hiçbir derdim yok yani Fatih, öyle mi?
Var mı? Var mı Doğa? Pardon, senin ne derdin var merak ettim. Her istediğin oluyor değil mi? Tatilse tatil, alışverişse alışveriş, bakıcı desen gırla. Pardon, daha ne istiyorsun?
Bunların hepsi olunca insan çok mu mutlu oluyor yani, öyle mi?
Evet, mutlu olmak zorunda. Ben gidip eşekler gibi gün içinde çalışıyorsam akşam eve döndüğümde bu suratı görmek istemiyorum.
Ayrıca tek zorluk yaşayan annen değil. Sen hiç değilsin. Ben vuruldum be. Vuruldum da toparladım. Size ne oluyor pardon? Bak zaten şirkette Asude Hanım'la cebelleşiyorum. Bari evde biraz huzurum olsun rica ediyorum.
Olamaz Fatih. Senin huzurun falan olamaz çünkü sen huzursuzlukla besleniyorsun. Ya her şey bitti şimdi Asude Hanım'ı devirmek mi kaldı?
Evet, Asude Hanım'ı devirmek kaldı.
Ha.
Evet. O şirketteki hisselerini bana devredecek ve gidecek, tamam mı? Ayrıca geri çekilmeyi bilmek de bir erdemdir değil mi? Ben de Asude Erdem'e öğreteceğim bu erdemi. Konu bu.
Neyi? Ama ağlama sonra.
Ha, ben mi ağlayacağım?
Aha. Ya Fatih, senin gözünü ne ara bu kadar hırs bürüdü?
Ne ara bu kadar hırs bürdü? Sen hiç kredi kartı ekstrelerine şöyle telefonu açıp bakıyor musun? Bence bir bak. İşte onları ödeyebilmek için mecburdum Doğacığım. Anlatabildim.
Ya ben çalışayım diyorum. Ben kendi kartımın borcunu öderim Fatih. Ben çalışayım diyorum, Cemre'ye kim bakacak diyorsun. Sen izin vermiyorsun ki.
Ya <laughs> Allah aşkına Doğa, senin kazandığından ne olabilir ya? Hı? Mesela sana verecekleri parayla sen ne yapabileceğini zannediyorsun? Şampuan bile alamazsın ya. Konuşturma beni şimdi.
Boşanalım Fatih diyorum. Cemre'yi göstermem diyorsun. Ya çalışayım Fatih diyorum, Cemre'ye kim bakacak diyorsun. Allah belanı versin Fatih diyorum, Cemre ne olacak diyorsun. Ya sen benim gözümde özel hayatına çocuğunu kalkan etmiş bir zavallısın.
Hı. O zaman şey yapsan, git yarın kendine güzel bir çanta al. Belki sinirin geçer böylece. Hadi yemeğe inelim.
Bambaşka bir aleme geçiyor gibi oluyorsunuz. Evet. Etrafınızda muazzam bir kalabalık var ama yine de yalnızsınız. Herkes kendi kalbiyle baş başa. Kabe'yi ilk gördüğüm an hayatım boyunca unutmayacağım. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Gözlerim doldu. Boğazım düğümlendi. İçinden yalnızca iki kelime geçti. Hoş geldin. O tavaf var ya, her adımda içimdeki yüklerin azaldığını hissettim. Her dönüşte geçmişin yükleri döküldü omuzumdan. Sanki Rabbim kulağımı eğdi ve dedi ki, ben buradayım. Sen geç kaldın. Ama yine de geldin.
Fatih, sen ne yaptın bugün?
Çalıştım dedim ya.
Fatih kendini aştı gerçekten.
Fatih'le gurur duyuyorum. Şirketi sırtladı götürüyor.
Sağ ol baba.
Şirket artık seni de özlemiştir hayatım. Bence artık sen de bir an önce işinin başına dön. Hem çalışmak sana çok iyi geliyor.
Işıl, ben dünyalamayı yeterince çalıştığımı düşünüyorum.
Biraz daha ahirete çalışmak lazım.
Doğru, doğru tabii. Çalış çalış <laughs> nereye kadar baba?
Anlamadım.
Espri yaptı baba kendince. Bir şey yok. Espri anlayışı ne kadar gelişmiş öyle.
Sana da tavsiye ederim Fatih'ciğim. Birilerini güldürmeye çalışmak, gülmek kötü şeyler değil.
Gülmek. Hı. Sen bizim son aylarda neler yaşadığımızın tam olarak farkında mısın? Gülmek diyorsun ya, gülecek halim kaldı mı benim sence?
Ay başladılar yine.
Kusura bakma Işıl, böyle seni de her akşam kafanı şişiriyoruz.
Evladım biraz çeki düzen verin kendinize. Siz çocuk yetiştiriyorsunuz ya.
Çocuk yetiştirmek önemli tabii. Yoksa sonuçları felaket olabiliyor.
Nilay'ın üstünden elini çekme Fatih.
Tamam baba merak etme. Bizzat ilgileniyorum ben.
Cemre de Abdullah'ı özledi. Ben yarın gider görürüm be onları, çocuklar kopmasın.
İyi olur kızım. Zülkar'la birlikte gidersiniz.
Olur.
Oo, yağmur bastırdı. Bir sen. Zülkar'a söyle dışarıdaki koltukların yastıklarını toplasın.
Gökhan nerede?
Son olaylardan sonra aklı başına geldi. Karısıyla barıştı, şimdi kendi evlerindeler.
Gökhan emekli oldu ya.
Bence iyi olmuş. Keyfine baksın. O zaten biraz böyle hassas bir çocuktu ya.
Biraz.
Ama kardeşim sizin başınıza gelenler de az buz mesele değil ki. Zır delinin teki çıktı, hepinizi taradı ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi?